Yani bu adam sürecini tamamladı, bilmiyorum.
Aynen.
He, yeter.
Yeni bir...
Doların, şeyin, bir yağın, tüpün. Ben tüp kuyruğuna da girdim zamanında. Ama ben böyle bir şey yaşamadım.
O zaman çünkü tüp kuyruğuna girecek param vardı. Bugün kuyruğa girip tüp de alamıyorsun.
Evet. He. Bugün emekliyim, maaşım bir milyar dokuz yüz yirmi.
Nasıl geçineceksin?
Dört kişiyiz evde. Söyle bana bir.
Ben bunu hep söylüyorum da o anlamıyor.
Yani bunu söyle bana, bin dokuz yüz yirmi lirayla evin kira değil Allah'tan, anadan kalma, babadan kalma. Nasıl geçinilecek? bin dokuz yüz yirmi liraya
on gün geçinemezsin.
çocuk okutuyorum, lise çocuğu okutuyorum, lise ikiye. Ne kursa gidiyor, ne bir yere gidiyor. Kendi başına gidiyor. Ne servisi var, ne bir şey var. Servissiz gidiyor, yürüyerek gidiyor, yürüyerek geliyor. Nasıl yapacağız?
Değerli hocam, ben Cuma günü mecliste bir konuşma yaptım. Dedim ki sokağa çıkın dedim. Çıkın, benim dedim sizin adınıza yüzüm kızarıyor. Bari bu yükü elimizden alın, yüzünüz kızarsın. Matematik öğretmeniymişsiniz ve burada bu işi yapıyorsunuz ama size söz veriyorum. Söz veriyorum. Geldiğimizde önce atanamayan öğretmenlerin sorununu çözeceğim. Siz, sizi, size çocuklarımızı teslim edeceğiz.
Oğlanı okuttum.
İş yok.
Eylül on iki, dokuz Eylül'de pazarcı. Ee, şimdi torunu okutuyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Ee,
dokuz Eylül'ü bitirdi, pazarcılık yapıyor.
buyur burada. Su gibi İngilizcesi var. Hani ne halt edeceğiz? Üç kuruş geldik, elin yanında şey satıyoruz.
Düzelecek, üzülme. Söz veriyorum. Ne kadar alıyorsun?
Günah günah. Vallahi üç yüz lira, billahi üç yüz. üç yüz yirmi e, eksik biraz üç yüz lira.
Ne bu? yirmi yirmi mi?
Bir gübre aldım dün, bir gübre aldım.
Yarım torba.
E, altı yüz yirmi lira.
Ne kadar alıyordun daha önce?
Şey geçen yıl yüz yetmiş lira aldığım gübre dün yüz, altı yüz yirmi liraya aldım. Ne yüzde yüz oğlum?
Yüzde altı yüz. Yüzde altı yüz.
Ne yüzde yüzü?
iki yüz, altı yüz yirmi.
Yüzde dört yüz. Hemen hemen.
Bunu, bunu, bunu seksen liraya alıyordum. Şimdi Allah vekil üç yüz yirmi eksik üç kilo diye bana şeye verdi.
Evet, aynı aynen yetmiş seksen lira ben de alıyorum.
Değil mi?
Yani tabii şimdi üç yüz yirmi lira.
Şimdi üç yüz yirmi lira. Günah ya, günah ya, günah ya.
Düzelecek, düzelecek. Düzelecek, sen üzülme, tamam mı?
Bak ama kardeşim bak. Günah, günah bize günah. Günah ya. Acısınlar ya biraz. Allah vekil ben çalışıyorum.
O kimseye acımaz. İyi mi?
Hiç iyi değil ama iyi değil.
Heh, iyi değil.
Dil alışkanlığı iyi.
İyi değil. Benimki de soru mu değil mi?
Çok kötü, çok kötü. İyi mi? Neyse iyi. on milyona mikroskopla, yirmi milyona teleskopla baktık artık.
Allah'ın
Onun işi iyidir. Niye?
Yok.
Ayakkabı tamir ediyor adam. Kimse ayakkabı alamıyor ki. Tamir, tamir, tamir. Doğru mu?
Alakası yok, o tamir edecek parayı da bulamıyor millet.
Ayakkabı alması için adamlar zorla para alıyor. Üç lira beş lira dükkan mı?
Tamir parası da mı vereyim?
Veresiye yazdıran bile var. Artık açık ve net şekilde söyleyeyim.
Sen yine de tamir et.
E zaten ediyor zaten. İyi niyetinden hiçbir ihtimal yok.
Görüşürüz.